Hepinize merhaba yedinci sınıf öğrencilerim. Bugün sizler için ışığın soğurulması konusunu ele aldım. İnstagram sayfamızdan e, en çok zorlanılan konu, en çok istenilen konu e, için soru sormuştum size. Işığın soğurulması çok fazla e, gelen bir konu oldu. O yüzden ışığın soğurulmasıyla başlıyorum. İsterseniz hemen geçelim. Işığın soğurulması ne demek arkadaşlar? Işığın cisimler tarafından tutulmasına biz ışığın soğurulması diyoruz. Işığın madde tarafından soğurulması maddenin sıcaklığını arttırıyor. Ve aynı zamanda ışığın soğurulmasında ışık enerjisi ısı enerjisine dönüşüyor. Ee, şöyle düşünelim. Ee, ışığın soğurulması dediğimizde sıcaklık artıyormuş. O zaman ben güneşe e, bir cisim koyduğum zaman güneş ışığını soğurduğu için ne oluyor? O cismin sıcaklığı artıyor değil mi arkadaşlar? Buradan ben bunu çıkarabilirim. Devam edelim. Detaylı bir şekilde öğrenelim. Mesela beyaz ve siyah iki tane cismim var arkadaşlar. İkisine de e, ışın gönderiyorum. Bu ışınlarım ya da güneş ışığı diyebilirim. Güneş ışığını gönderdiğim zaman beyaz e, cismimin güneş ışığını yansıttığını ama siyah cismimin güneş ışığını tuttuğunu ve yansıtmadığını gözlemliyorum. Beyaz cisimler ışığın tamamına yakınını yansıtırken siyah cisimler ışığı soğurur. Bunu unutmuyorum. Beyaz yansıtıcı, siyah soğurucudur arkadaşlar. Mat ve koyu renkli cisimler ışığı daha çok soğurmaktadır. Bu nedenle kışın koyu renkli kıyafetler giyerken yazın açık renkli e, elbiseler tercih ederiz. Bunu zaten e, yazın daha çok böyle beyaz renkler tercih ederiz, değil mi? Beyazı giyeriz. Ama kışın biraz daha böyle siyah, koyu renkler tercih edilir. Bu dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. E, neden bunu tercih ediyoruz? Çünkü ne dedik yukarıda biz? Beyaz yansıtıcıydı, siyah tutucuydu. Yani soğurucuydu. E, siyah soğuruyorsa soğurmada ne oluyordu arkadaşlar? Sıcaklık artıyordu değil mi? E, sıcaklığın artacak. Yani seni daha çok böyle sıcaklatacak, terletecek. O yüzden siyah ve koyu renkli e, kıyafetleri biz yazın tercih etmiyoruz arkadaşlar. Günlük yaşantınızdan da buradan e, bir örnek, yani bu örneği düşünerek siyahın soğurucu, beyazın yansıtıcı olduğunu aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım ışığın soğurulmasının etkileri nelermiş arkadaşlar. Cisimlerin sıcaklığını arttırır. Bunu zaten söylemiştik. E, giysilerimizin renklerinin solmasına neden oluyor. Evet, e, güneş ışığında ya da güneşte uzun süre bir kıyafetinizi bıraktığınız zaman mesela kurutmak için as asıyorsunuz dışarıya, balkona astınız. Balkona astığınızda uzun süre o güneş ışığının altında kaldığı zaman ne oluyor? Renginin biraz solduğunu, renginin yani o gittiğini gözlemleyebilirsiniz.
Güneş ışığı altında kalan besinler bozulur. Güneş ışığının soğurulması ile bitkiler fotosentez yapar. Evet. Bitkiler nasıl fotosentez yapıyordular arkadaşlar? Güneş ışığında, güneş ışığından yararlanıyorlar değil mi? E, güneş ışığından yararlanıyorsa nasıl yararlanıyor? Eğer e, benim bitkim direkt yansıtmış olsaydı, hiç soğurmamış olsaydı fotosentez yapabilir miydi? Hayır. Demek ki ışığın bir kısmını soğuruyor ki fotosentez yapabiliyor. Güneş pilleri sayesinde elektrik üretiriz. Güneş enerjisiyle sıcak su üretiriz. Bakın bunlar da günlük yaşamdan örneklerimiz. Zaten ne demiştik? Ee, ışık enerjisini ısı enerjisine çeviriyordu değil mi? Aynı zamanda bakın güneş pilleri sayesinde de elektriğe çevirebiliyoruz. Elektrik de üretebiliyoruz. Ve sıcak su üretimini sağlıyor. Güneş panellerimiz var biliyorsunuz ki e, kullanılması gereken şeylerden bazıları. Işığın soğurulması ile tuzlu suyu damıtarak tatlı su elde ederiz. Yanıcı ve patlayıcı tankerler fazla ısınmaması için parlak renkte olur. Görmüşsünüzdür zaten böyle büyük tankerlerde tehlikeli patlayıcı madde falan yazıyor. Onlar genelde böyle alüminyum e, dan yapılır. Yani renkleri parlak böyle grimsi bir renk olur. Yansıtıcıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü soğurursa e, ısınacağı için patlama riski vardır. Ateşle yaklaşmayınız da yazar ya. Yani e, sıcaklığını arttıracağı için tehlikeli bir durum oluşturabilir. Bu yüzden yansıtıcı e, maddeler kullanılıyor. Şimdi radyome, radyometre diye bir tane bizim e, aracımız var arkadaşlar. Bu araç nedir? Ortamdaki ışık şiddetini ölçüyor. Işık enerjisini hareket enerjisine çeviriyor. Işık miktarı arttıkça dönme hızı da artıyor arkadaşlar. Şimdi dönme hızı da artıyor. Nasıl? Bir gözümüzde canlandıralım. Radyometreye biz ışık değirmeni de diyebiliyoruz arkadaşlar. Ee, içeris, yani bir küre düşünün. Kürenin içerisinde e, dört tane e, nasıl diyeyim? Şöyle kare bir şeyler, yani kare kağıtların olduğunu düşünün mesela. İki tanesi siyah, bunun iki tanesi beyaz arkadaşlar. Bunlar bu şekilde duruyor ve e, güneş ışığını soğurdukça iki siyah soğuruyor. Beyazlar ne yapıyor? Yansıtıyor. Bunlar soğurdukça ne yapıyor? Isı enerjisini, ya ışık enerjisini hareket enerjisine çevirmiş oluyor değil mi arkadaşlar? Radyometrede o zaman bizim bilmemiz gereken ışık enerjisini hareket enerjisine çevirmesi ve ortamdaki ışık şiddetini ölçen araç olması arkadaşlar. Şimdi bizim beyaz ışığımız renklere ayrılabiliyor. Nasıl renklere ayrılabiliyor? Bunu okulda olmuş olsaydınız büyük ihtimalle deneyini yapacaktınız arkadaşlar. Ee, belki bazılarınız daha önce yapmıştır, biliyorsunuzdur. Bizim cam prizmalarımız var. Cam prizmalara biz beyaz ışığı gönderdiğimiz zaman gökkuşağı renklerinin oluştuğunu gözlemliyoruz. Bu da bizim beyaz ışığımızın renklere ayrılmasını gösteriyor arkadaşlar. Beyaz ışık renklere ayrılırken Şuradan bakalım hatta. Beyaz ışık prizmadan geçirilecek olursa kendini oluşturan renklere ayrılır. Beyaz ışık kırmızıdan mora birçok rengin birleşmesiyle oluşur. En az kırılan kırmızı, en fazla kırılan ise mor renktir arkadaşlar. Sıralaması kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mordur. Biz bunları kodlamak için kutu sayamam diyoruz arkadaşlar. Neymiş? Kutu sayamam. Bu bizim kodumuz arkadaşlar. Kodumuzu asla unutmuyoruz. En az kırılan, en başta en az kırılan var. En fazla kırılan da en sonda, yani mor. En az kırılan neydi? Kırmızı. Kırmızıdan k kırılan, hani en az kırılan, oradan aklınıza getirebilirsiniz. En fazla kırılan da mor arkadaşlar. Devam edelim. Beyaz ışığın renklere ayrılmasına örnekler. Az önce dediğim gibi gökkuşağını biz örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda C D'yi ışığa tuttuğumuz zaman böyle C D'nin üzerinde farklı renkler görürüz. Burada da biz beyaz ışığın aslında renklere ayrılmasını görüyoruz. Yani hangi renkleri görüyoruz? Bu kutu sayamam da e, söylediğimiz renkleri görüyoruz arkadaşlar. Suyun üzerine düşen yağ damlasında görebiliyoruz. Avizelerde görebiliyoruz. Bazı avizeler var böyle prizmaya benzeyen. Onlarla görebiliyoruz. Sabun köpüğünde görebiliyoruz arkadaşlar. Köpüğün üzerinde böyle e, bazen renk görebiliyorsunuz değil mi? Farklı renkler görebiliyorsunuz. Bu ona örnek. Yağmurlar, e, yağmurdan kalan su birikintilerinde görebiliriz. Yağmur sonrasında böyle bir yerde su birikiyor. Su birikintisinin üzerinde renkli renkli sanki böyle su renkliymiş gibi görüyoruz değil mi? Bu da beyaz ışığın renklere ayrılmasına bir örnektir aslında. Daha sonra Newton'un renk çarkı var arkadaşlar. Bunu da e, şöyle söyleyeyim. Sırayla ben renklerimi e, tabak olabilir arkadaşlar. Çark gibi bir şey yapabilirsiniz. Tabak yapabilirsiniz. E, yani bu size kalmış. Bu farklı. Bunu evinizde deneyebilirsiniz aslında. Gerçekten gözlemleyebilirsiniz. E, ya da bir kağıt yapıp kağıdı hızlıca çevirebilirsiniz bir şeyin ucuna tutturarak. Newton çarkını hızlı bir şekilde çevirirsek beyaz rengi görürüz. Neden? Çünkü beyaz renk zaten bu renklerin birbirine e, yani beyaz renk bu renklere ayrılmıyor muydu? E, geri bu renkleri birleştirmeye çalışırsan da beyaz rengi elde edersin arkadaşım. Şimdi e, bunu deneyin bence. Güzel bir e, deney olabilir, güzel bir örnek olabilir. Tavsiye ediyorum. Beyaz ışığın tüm renklerin karışımından olduğunu ilk söyleyen ise Newton'muş. Buradan da aklımıza Newton'un renk çarkı gelebilir. Neymiş? Beyaz ışığın tüm renklerin karışımından olduğunu ilk söyleyen Newton'muş arkadaşlar.
Şimdi biz cisimleri nasıl renkli görüyoruz? Cisimlerin rengi gerçekten bizim gördüğümüz renkler mi? Cisimleri görebilmemiz için cisimlerden ışığın yansıması gerekiyor. Bak, biz nasıl görebiliyormuşuz o zaman? Cisimden yansıyan ışık sayesinde biz görebiliyormuşuz arkadaşlar. E, cisimlerin renkli görünmesinin sebebi de yansıma ve soğurulma ile ilgilidir. Nasıl yani? E, bakayım altta neler var? Kırmızı cisim, mavi cisim, yeşil cisim, beyaz cisim ve siyah cisim var. Şimdi kırmızı cismin üzerine ben beyaz ışık gönderiyorum. Kırmızı ışık olarak görüyorum. Yani bunu kırmızı olarak görüyorum. Beyaz ışık mavi bir cismin üzerine gönderildiği zaman mavi ışık olarak görüyorum. Beyaz ışığı yeşil cisim üzerine gönderdiğim zaman yeşil ışık olarak görüyorum. Beyaz cisim üzerine beyaz ışık gönderdiğim zamansa beyaz ışık görüyorum. E ben bunlara baktığım zaman o zaman ne diyorum? Ben beyaz ışığı herhangi bir rengin üzerine gönderdiğim zaman cismin rengi neyse ben ışığı o renkte görüyorum diyorum. Ama burada bir şey var. Siyah cisim. Siyah cismin üzerine ben beyaz ışık gönderdiğim zaman yansıma yok diyor. Nasıl yansıma yok? Neden yansıma yok? Çünkü arkadaşlar e, ne demiştik? Siyah cisimlerin ne özelliği vardı? Soğurma özelliği vardı. Evet. Soğurma özelliği olduğu için ışığımı direkt hop dedi ve sömürdü. Beyaz renkli cisimler bütün renkleri yansıtır. Siyah renkli cisimler bütün renkleri soğurur. Bunu az önce de söylemiştik zaten. Beyaz varsa beyaz yansıtır. Bunu unutmuyorum. Siyah varsa direkt soğuruyor. Siyah hepsini alıyor. Beyaz dağıtıyor. Şimdi biz bundan hani yararlanıyoruz demiştik ya soğurmadan. Örneklerimizde vermiştik güneş enerjisini. Şimdi güneş enerjisinin günlük yaşamda kullanımı. Zaten yeni nesil sorular daha çok günlük yaşamdan geldiği için günlük yaşamdaki kullanımına örnekler bizim için daha önemli arkadaşlar. Bakalım. Güneş kullandığımız bütün enerjilerin kaynağıdır. Güneş enerjisinin kullanımı kolay ve maliyeti azdır. Güneş enerjisinden ısı ve elektrik elde ederiz. Ee, güneş pilleri ve güneş fırınları var arkadaşlar. Güneş pilleri sayesinde e, yani güneş pillerini aslında biz hesap makinesinde, yapay uydularda ve güneş enerji santrallerinde kullanabiliriz. E, bu sayede elektrik harcamamış oluruz ya da e, güneşten, güneş enerjisinden direkt yararlanmış oluruz. Yani güneş enerjisi aslında ne? Doğal bir kaynak değil mi güneş? E, doğal bir kaynak olduğu için çevreye bir zararı var mı? Hayır, çevreye hiçbir zararı yok. Biz bu yüzden ne diyoruz bu enerji aslında? Yenilenebilir enerji diyoruz değil mi? Biz de yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmalıyız.
Ve bunları kullanımı arttırmalıyız, üretmeliyiz, farklı şeyler e, gündeme getirmeliyiz, yapmaya çalışmalıyız. Güneş fırınları dediğimizde de biz bunlarla yemek pişirebiliriz arkadaşlar. Bunlar da fırınlarda da şöyle arka tarafı yansıtıcı bir yüzey, e, ön tarafı ise yani güneş alan kısmında e, siyah yerler var. Ya oval bir şey gibi düşün. Yani oval, yuvarlak öyle bir şey düşünün. Siyah kısmı var. Sen siyah kısmına eğer bir tencere, e, bir tava bir şey koyduğun zaman siyah ne yapıyordu zaten? Soğuruyordu. Yani güneş ışınlarını, güneş ışıklarını soğuruyor. Soğurarak ne yapıyor? Isıya çeviriyor. E, ısıya çevirdikten sonra zaten sen onun üzerinde yemeğini rahatlıkla yapabilir misin? Evet, yapabilirsin. E, çevreye bir zararın var mı? Hayır, çevreye bir zararın yok. Elektrik kullanmadan, e, ne bileyim doğalgaz kullanmadan, hiçbir şey kullanmadan sen yemeğini yapmış oldun. Seraların ısıtılmasında yararlanılır. Güneş enerjisiyle çalışan otomobil, uçak yapılmıştır. Evet arkadaşlar, bakın ne kadar güzel bir örnek değil mi? Çevreye zarar vermiyorsun. Ee, tükenebilen kaynakları kullanmıyorsun. Yani petrol kullanmıyorsun, benzin kullanmıyorsun, mazot kullanmıyorsun. Hiçbirini kullanmadan sen güneş enerjisiyle bir otomobil yapıyorsun. Sen güneş enerjisiyle uçak yapıyorsun. Ve bunun örneklerini çoğaltabiliriz arkadaşlar. Her şey sizin elinizde. Biraz e, siz de düşünün. Yorum olarak da videonun altına yazın bakalım. Hani neler yapabilirsiniz güneş enerjisiyle? Aklınıza gelen bir şeyler var mı? Bir çalışma yapıyor musunuz? Sonra güneş enerjisi sistemi sayesinde sıcak su elde ederiz. Evet, bunları görmüşsünüzdür. Evlerin çatılarında olur, bahçelerde olur. Onlar sayesinde ne oluyor? Güneş, e, yani güneş paneli diyelim. Güneş panelleri sayesinde e, ne yapıyoruz? Biz ısıya çeviriyoruz değil mi ışık enerjisini? Isıya çevirdikten sonra da sıcak su olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Dönüştürüyoruz yani bir nevi. O yüzden aslında ışığın soğurulması hem olumlu hem de olumsuz. Yani olumsuz aslında çok fazla bir etkisi yok. Olumsuz dediğimiz ne var? Mesela kıyafetlerimizin solmasına neden olabilir. Bu olabilir yani. Başka böyle çok olumsuz bir şeyini gösteremeyiz. Ama olumluya baktığımız zaman arkadaşlar bakar mısınız? Yani seralarda kullanıyoruz, işte elektrik üretiyoruz, ısı üretiyoruz, sıcak su, arabaların, araçların çalışmasını sağlıyoruz. Bir sürü olumlu etkisi var arkadaşlar. Sonra sonra geçelim. Heh. Güneş enerjisini neden tercih etmeliyiz? Az önce zaten söylediklerimin aynısı arkadaşlar. Güneş enerjisini neden tercih ediyoruz? Çünkü yenilenebilir enerji kaynağıdır. Çevreyi kirletmiyor, çevreye bir zarar vermiyor. Küresel ısınma en önemli tehdit şu anda arkadaşlar. Küresel ısınmaya neden olmuyor. Fosil yakıtların kullanımı azalıyor. Evet, ısınmayı sağlıyor çünkü. Ee, ya da ne bileyim hani petrol mesela, petrolü kullanmıyoruz, kömür kullanmıyorsun. Bir şekilde kendin ısınabiliyorsun. Ev ve ülke ekonomisine katkı sağlıyor.
E ne dedik zaten, maliyeti az demedik mi? E maliyeti az, sen elektriğini buradan üretiyorsun. Ülkeye bir zararın yok. Kendi elektriğini kendin üretiyorsun. Nasıl üretiyorsun? Doğal kaynak, güneşten üretiyorsun. O yüzden e, aslında bunu geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Zaten sorularda da günlük yaşamdan örnekleri genelde soruluyor arkadaşlar. Yani güneş enerjisi neden tercih etmeliyiz? Mesela bunlar, güneş enerjisinden nerede yararlanabiliriz? Az önce söyledik. Güneş pilleri, güneş fırınları, hesap makineleri hepsi yapay uydularda kullanabiliyorduk. Ee, bir de şöyle mesela bir örnek vereyim ben size. Güneşin altına ben üç tane bardak koyayım. İçerisinde su olsun. Biri siyah bir bardak olsun. Biri ee, yeşil olsun. Biri de beyaz olsun. üç tane bardak koydum. Bu üç bardağın içerisine e, suyumu koydum. Sonra ben bunu güneşin altında bıraktım. Yarım saat bıraktım ya da bir saat bıraktım. Daha sonra her birinin içine eşit hassaslıkta termometrelerimi koydum. Termometreler ne yapıyordu? Sıcaklığımı ölçüyordu. Sıcaklığımı ölçmesi için biraz bekliyorum ve sonra üzerlerinde yazan değerleri okuyorum. Değerlere baktığım zaman ben hangisinin daha sıcak olduğunu görürüm. Evet, doğru. Tabii ki siyah olan. Çünkü neden? Siyahın soğurma özelliği vardı. Sonra yeşil değil mi? Daha sonra hangisi? Beyaz. Beyazın zaten yansıtma özelliği vardı. O yüzden en az sıcaklığa sahip olan beyaz bardağım, sonra yeşil bardağım, sonra siyah bardağım olacak. En sıcak siyah bardağım olacak arkadaşlar. Bu da bir örneğimizdi. Yine sorularınız olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. İnstagram hesabımız bufenhocam. Ee, oradan da sorularınızı gönderebilirsiniz. Zaten bununla ilgili soru çözümü yapacağım. Yeni nesil sorular e, çözeceğiz. Orada da tekrardan e, yine yapamadığınız şey olur, aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. E, videonun devamlı için ya da istediğiniz, zorlandığınız konular olursa videonun altında belirtebilirsiniz. Onlarla ilgili de yine videolar çekeriz, yine e, anlatımlar yapabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.